Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahar ve yaz aylarında kullanılabilecek kolay ve şık bir hırka çalışması yapacağız. Kullanacağım malzemeler, ben koton ip kullanacağım. 100 gramı 330 metre olan koton iplerden tercih ettim. Renk olarak 4 renk seçtim. İsterseniz tek renkle de örülebilecek güzel bir hırka olacak. Tığım 4 milimlik. Hazırsanız başlayalım. Hırkamın şablonu bu şekilde arkadaşlar. Ben 96 zincir üzerine örneğimi kurdum. 96 zincir üzerine 94 tane ikili trabzan yaptım. Yani genişliği 47 santim olan, gövde genişliği 47 santim olan zincir üzerine örneğimi kurdum. Ben şuradaki sırt kısmını tamamladım. Şimdi kol bölümüne geldim. Kol bölümünü sizinle birlikte yapacağım. Ancak örneğimi nasıl yaptığımı küçük bir parça üzerinde göstereyim. 16 tane zincir çektim. 16 tane zincir çektikten sonra tığın başına alıyorum. Zincirimizi şu şekilde döndürüyoruz. 1, 2, 3, 4. zincirin içine, 4. zincirin içine tığın başına alarak ikili trabzan yapıyorum. Sonra sıradaki zincir boşlukları, zaten burada gözüküyor boşluklar. Bunların her birisinin içine ikili trabzanlar yaparak bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. En başta çekmiş olduğum zincirin içine de ikili trabzan yapacağız. Yani ilk sıramız, modelimizin ilk sırası ikili trabzanlardan oluşacak. Sıra sonuna geldiğimde ilk başlangıç zincirinin içine de ikili trabzan yapacağım. Şöyle bu ipi de böyle arada yürüterek gizleyeceğim. Şimdi sıra sonlarında hep 3 zincir çekeceğiz. 2, 3. Bu arada 16 zincir üzerine ben 14 tane ikili trabzan kurmuş oldum. Burada kendi hırkamda da 96 zincir üzerine 94 tane ikili trabzan kurdum. Bu ipi şöyle arka taraftan tutuyorum, döndürüyorum. Tığın başına aldım. 3 zincir çekmiştim. Bu sırada bir boşluk atlayıp ikinci boşluğun içine kafesler oluşturacağız. Bakın şöyle bir görünüm oluştu. Bir zincir çekiyoruz kafeslerin arasında. Sonra gene bir boşluk atlayıp ikinci trabzan tepesine İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Yani bu sıramızda boş kafesler oluşturacağız. Görünümde şu şekilde oluyor. Sıra sonuna geldiğimde son kafesimi de yapacağım. Yani 14 tane ikili trabzanın üzerine 7 tane kafes oluşturmuş oldum. Sıra sonlarında hep 3 zincir çekecektik. 3 zincir çektim. Dönüyorum şimdi. Döndükten sonra bir zincir atlayıp gene bir tane zincir atlayıp ikinci, yani şu direğin tepesine batıyorum ve ikili trabzan yaptım. Sonra tığın başına aldım. Şu gerideki boşluğun içine batıp gene ikili trabzan yapıyorum. Yani burada çapraz ikili trabzan oluşturmuş olduk. En başta düz zincirimiz var. Sonra gene tığın başını aldım. Bir sonraki direğin tepesine batıyorum. Tığın başını alıp gerideki boşluğun, kafesin içine battım. Bu şekilde çapraz ikili trabzanlarla bu sıramızı da tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde gene 3 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Burada tekrar kafes oluşturacağız. Bir tane boşluk atlayıp ikinci boşluğun içine, yani alt sıradaki ile aynı hizada olacak şekilde arada bir zincir çekip boş kafesler oluşturuyoruz bu sıramızda. Bu sıramız örneğimizin, modelimizin son sırası olacak. Bundan sonraki sıralarda ip değiştireceğiz. Tabii ki tek renkle de örülürse olabilir. Ama ben farklı renkler tercih ettim. Bundan sonraki sırada farklı bir renge geçeceğim. Örneğim bu şekilde tamamlanıyor. Evet. Burası ters tarafı. Kafesleri yaptığımız taraf örneğimizin ters tarafı oluyor. Şöyle çevirdiğimizde burası da düz tarafı oluyor örneğimizin. Bunlardan bu şekilde farklı renkler kullanarak 49 santim olana kadar ördüm. Şuradaki şu bölümü, sırt kısmını tamamladım. Şimdi şu kol için kolu da bütün bir parça olarak örmeyi düşünüyorum. Bu kolu nasıl yapacağımı göstereceğim size. Şimdi kol için şurada böyle bir çıkıntı oluşturmam gerekiyor. En son böyle yeşil ipte, mintte kalmışım. Burada beyaz ipimi bağlıyorum, sıra beyazda.
Evet, bir zincir çekiyorum. Buraya sabitledik. Şimdi buraya bu çıkıntıyı oluşturabilmek için 40 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 40 zinciri çekip geliyorum. Ben bu zinciri 20 santim olana kadar, yani 40 tane zincir çektim. Kol uzunluğunu ne kadar istiyorsanız kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben kısa kollu düşündüğüm için bu kadar ölçü benim için yeterli oldu. Şimdi 40 zincir çektikten sonra hatta 41 yapalım. Bir tanesi dönüş zinciri olsun. Şöyle çeviriyoruz. Şöyle bir tane daha çekelim. 42, 43. 43 tane yaptım. 3 tanesi çünkü şey olacak. İlk trabzanımızı oluşturacak. Şöyle döndürdüğümüzde bunu sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirin içine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şuraya ikili trabzan yapacağım. Bundan sonra her zincir boşluğunun içine gövdeye ulaşıncaya kadar böyle ikili trabzanlar yapmaya devam edeceğim. Daha sonra bu parçayı, bu kol parçasını gövdeyle birleştirmiş olacağız. Böyle gövdeye kadar ikili trabzanlar örmeye devam edeceğiz buraya kadar. 43 tane zincir üzerine 40 tane ikili trabzanımı tamamladım. 3 tanesi dönüş zinciri oldu başta. Şimdi ilk başladığım bölgeye geldim. İlk başladığım bölgede şöyle iki tane ip görüyorum. Bu iplerin bir tanesini, beyaz ipimi şöyle alıp örerken bunu yürüteceğim. Yeşili de şöyle arkada tutacağım. Bu arada ben bu yöntemi bu ip geçişlerinde, renk geçişlerinde hep uyguladım. Arkada sonradan gizlemek zorunda kalmamak için. Burada artık diğer kenara ulaşıncaya kadar ikili trabzanlarımızı yapacağız. İkili trabzanları bir boşluğun içine, bir boşluğun içine yapıyoruz. Bu arada bu ipimi, beyaz ipimi yürütüyorum arada. Yeşil ipi de arkada tutuyorum. Bir de direğin tepesine, tam bu bölgeye batarak buraya da ikili trabzan yapıyoruz.
İkili trabzanları bir boşluk bir de direklerin tepesine olacak şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Beyaz ipimi böyle yürüteceğim. Yeşil ipi de arkada tutarak, örerken şöyle arkada tutarak onu da gizlemiş olacağım. Bakın yavaş yavaş azalıyor, kaybolacak. Sıra sonuna kadar bu şekilde örerek devam edeceğiz. Sıra sonuna geldim. Şimdi buradaki çıkıntı gibi burada da bir kol çıkıntısı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için şuraya gelmem, şu noktaya gelmem gerekiyor. Şöyle önce ilk baştaki direğin içine batıp bir kaydırma yapıyorum. Sonra ikinci boşluğun, yani şu yeşilde görünen boşluğun içine batarak bir kaydırma yapıyorum. Bakın yani bu ikili trabzanların dibine gelmiş oldum. Çünkü burada zincir çekeceğiz 43 tane, sonra üzerine 40 tane ikili trabzan yaptığımızda aynı hizada olabilmesi için bunu yaptım. Buradan itibaren şimdi artık 43 tane zincir çekiyorum. Zincirlerimi çekip hemen geleyim. 43 zincir çektikten sonra zincirimizi bu yönde döndürüyoruz. Tığın başına alıp dördüncü zincirin zincir boşluğunun içine ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi gövdeye kadar aynı şekilde her zincir boşluğunun içine birer tane ikili trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Gövdeyi birleştirme kısmını göstereceğim. 40. trabzanımı yaptıktan sonra şuradaki başlangıç bölümüne trabzan tepesine batarak buraya kaydırma yaparak bağlıyorum. Burada ipimi bir zincir çekip keseceğim, koparacağım. Şimdi şunu göstereyim. Bakın iki kolumuz içinde hem sağ hem sol kol içinde çıkıntılarımız oluştu. Şimdi bunu tersine çeviriyorum. Tersinde artık böyle düz bir şekilde bütün bir parça olarak bu bölümü öreceğiz. Hem kol hem gövde birlikte. Yani şimdi şablondaki şu bölümümüzü yapacağız. Sırt kısmının son kısmına, omuza doğru olan kısmını yapacağız. Burada beyaz ipimi şu sağ kolun olduğu bölüme Ters taraftan yapmamız gerekiyor. Şöyle sağ değil de sol koldan başlamamız gerekiyor. Evet, gövdenin ters tarafındayız. Şimdi şuradan ilk başlangıçta çekmiş olduğumuz 3 zincirin üçüncüsünün içine girerek ipimi bağlayacağım. 3 tane zincir çekeceğim buraya. 2, 3. Sonra tığın başına alıp bir tane boşluk atlıyoruz. Bir tane boşluk atladıktan sonra şuraya ikili bir trabzan yapacağız. Bu arada bu ipi de arada yürütüyorum. Şöyle bir kafes oluşturduk buraya. Bakın, bir tane boşluk atlayarak bir zincir çekiyorum. Tığın başına alıp bir tane daha kafes oluşturuyorum. Yani bu sıramızda kafes oluşturma sırası. Kafes oluşturma sırasında arada bir tane boşluk atlıyorduk. Burada boşluk atlamamışım. Şöyle bir boşluk atlıyoruz. Diğerine, yanındakinin içine ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Kafes sıramız böyle boydan boya hem kol hem gövde olacak şekilde kafes ile tamamlayacağız bu sıramızı. Kol parçamızın üzerinde 20 tane kafes olması gerekiyor. Çünkü 40 tane trabzan yapmıştık. Bu 40 tane ikili trabzanın üzerine şimdi 19 tane kafesi yaptım. 20.'yi yapıyorum. 20.'yi tam başlangıç bölümüne buraya yapacağız. Başlangıçtaki bölümümüze. Evet, 20. kafesimi tamamlamış oldum. Şimdi gene burada gövde bölümünde aynı işlemi yapmaya devam edeceğiz. Bu ipi şöyle arkada tutarak yürütebilirim. Bir boşluk atlıyoruz. Yanındakine olacak şekilde diğer kola gelene kadar gene aynı işleme devam edeceğiz. Kol bölümüne geldiğimizde diğer kolumuzda da aynı bu kolun üzerinde olduğu gibi 20 tane kafes oluşturmamız gerekecek.
Evet arkadaşlar, kafes sırası tamamlandı. Şimdi gövdemde benim 47 tane kafes vardı. 20 kafes bir koldan, 20 kafes de diğer koldan ilave oldu. Toplamda şu anda 87 tane kafes var. Bundan sonraki sıralarda örneğin alt taraflarında olduğu gibi dönüyoruz. 3 zincirle dönüyorduk her seferinde. Ve çapraz ikili trabzanlar sırasını öreceğim bundan sonra. Sonra tekrar kafesle döneceğiz. Yani şu alt sıralarda yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz. Beyazla işim bitince diğer renk ipime geçeceğim. Onu bağlayacağım. Şu kol parçamız normalde 40 santim genişliğinde, yani 20'si, şöyle bunu ikiye katladığımızda 20 santim ön tarafta, 20 santim arka tarafta kalacak. O yüzden ben bunu 20 santim olana kadar öreceğim. 20 santim olduktan sonra öndeki şu gövde ayrımı yapacağız. Yani şu boyun ve ön parçaların ayrımına başlayacağız 20 santimden sonra. Yani ben bu bütün parçayı, şu an elimdeki bu bütün parçayı 20 santim olana kadar örüp geliyorum. Kol genişliğim 20 santim olana kadar ördüm. Toplamda en üst sırada 87 tane kafes oluştu. Orta boyun kısmında 3 santimlik bir alan ayırdım. 3 santimlik alan 3 tane kafese denk geldi. Buralara işaretleyici taktım. 87'den 3'ü çıkarınca geriye 84 kaldı. 84'ü de bir sağ bir de yarısını da sol tarafa yapacak şekilde 42 kafes burada, 42 kafes de sol tarafta yapacağız, ayıracağız. Şimdi öncelikle bu sağ taraftan sağ taraf, sağ ön tarafı öreceğim. Şöyle şablonun üzerinde gösterirsek, yani şu arka kısmı tamamlandı. Ben şimdi şu tarafa, şu parçayı yapacağım. Kolun yarısı ve gövdenin sağ ön gövdeyi yaparak önce burayı tamamlayacağım. Burası tamamlandıktan sonra buradan ilmek tutturup bu sol ön kısım ve kolun yarım kısmı, yani sol kolun yarım kısmını tamamlayacağım. Şimdi burada ipimi, zaten ipim burada bitmişti. Buradan hemen devam edeceğim. İşaretleyiciye kadar örneğin kaldığım yerden hemen devam edeceğim. En sonda Sıra sonunda 3 tane zincir çekerek sıramızı dönecektik. Her zaman öyle yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi dönüyorum. Bakıyorum modelimde hangi sıraya gelmişim. Şimdi düzlü ikili trabzanların olduğu bölüme gelmişim. Yani bu sırada bir kafesin içine ikili trabzan yapıyorum. Bir de iki kafes arasındaki trabzanın tepesine olacak şekilde işaretleyicinin olduğu yere kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Bir kafes içi, bir de iki kafes arasındaki trabzanın tepesi olacak şekilde buraya kadar, yani 42 kafesi örüp geliyorum. 42. kafesin içine geldim. Bunun da gene içine ikili trabzan yaptım ve arasındaki direğin tepesine de ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burada 3 zincir çekerek döneceğiz. 2, 3. Artık buradan itibaren, şu sıradan itibaren ben ön kısma, yani hırkamın şöyle katlayıp ön kısmına oluşturmuş olacağım. Şimdi döndürüyorum. Sırada kafes kısmı. Kafes kısmında bir boşluk bırakıp ikincinin içine kafes yapıyorduk. Bir zincir çekip bir boşluk bırakıp bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakın burada hafiften bir yükselti oluştu. Bundan sonra gene burayı 20 santim olana kadar örmem gerekiyor. Bu işaretleyiciyi taktım şu alandan itibaren aynı buradaki gibi, yani bu parçanın ikizini yapmış olacağım bu tarafta. Burayı bir 20 santim olana kadar öreyim. Sonrasında kol ayrımını tekrar göstermem gerekiyor. Sağ ön gövdeyi tamamen ilerleyeceğiz. Onu tekrar göstereceğim oraya gelince. Şimdi 20 santim örüp geliyorum bu alana. Sağ kolu 20 santim olana kadar ördüm ve tamamladım. Şimdi burası, bu işaretleyiciyi taktığım yer kol ayrımını gösteriyor. Yani kolun uzunluğu şu kadar olacak. Ucuna herhangi bir kenar şeridi geçebilirim sonrasında. Şimdi buradan ilmeğimi, ipimi tutturup sağ ön gövdeyi aşağı doğru öreceğim. Bunun için önce burada bir zincir çekerek ipimi kesiyorum.
Şimdi burada sağ ön gövdeyi örerken arka tarafta yapmış olduğum şeritleri aynı renkleri kullanarak ilerleyeceğim. Burada yeşil mint rengim var. Buradan hemen onu bağlayarak sağ ön gövdeyi örmeye başlayacağım. İpimi alıyorum. Bu arada kol için 20 tane kafes ayırdım. Gövde için de 22 tane kafes kaldı. Bu işaretleyici tam buradan saydığımızda, kol tarafından saydığımızda 20.'nin içinde. Hemen 21.'nin 20 ile 21. arasındaki 20. ve 21. arasında kol tarafından sayınca ipimi bağlayacağım buraya. 3 tane zincir çekeceğim. İlk başlangıçtakini de sayıyorum. 3 oldu. Şimdi bu sırada hangi modeli yapacağız? Şöyle sıralamaya baktığımda sırada ikili trabzanlar, düz ikili trabzanlar var. Onları yapacağım. Arada ipimi de bu şekilde yürüteceğim. Yani bir boşluğun, kafes boşluğunun içine bir de iki kafes arasındaki trabzanın tepesine batarak burada bu şekilde modelimi devam ettireceğim. Yeşil burada bakın gövdede yaptığımız gibi bir kafesli sıra var. İşte bir ondan sonra çapraz ikili trabzan, sonra kafes, sonra tekrar düzlü ikili trabzanlar olacak şekilde bir şerit bittikten sonra beyaza geçeceğim. Beyazdan sonra pembe, yani arka taraftaki şeritlerim nasılsa ön tarafta da eşit bir şekilde bunlar eşit bir şekilde olacak şekilde ilerleteceğim. Şimdi bu yeşili buradan bağladım. Sıra sonuna kadar böyle ikili trabzanlar yaparak şuraya kadar geliyorum. Yeşilin ilk sırasını yaptım. Sıra sonunda 3 zincirle dönüyorum. Bundan sonra kafes sırasını yapacağım. Bakın şurada şöyle bir yükseltimiz oluştu. Bunu buradan da eşitleyerek görebiliriz. Aşağıya kadar öreceğim. Yeşil bittikten sonra beyaz, sonra pembe, beyaz, mavi olacak şekilde sağ gövdemi aşağıya kadar uzatacağım.
Sağ ön tarafı bitirdim arkadaşlar. Sıramın sonunda bir zincir çekerek ipimi koparacağım. Evet. Son halini şöyle biraz daha yaklaştırarak göstereyim. Şöyle ikiye katlıyoruz. Şurası kol bölümü. Burası da sağ ön taraf. Arkayla eşit olacak şekilde şeritlerimizi, renklerimizi yaptım. Şimdi aynısını sol ön için, yani bu taraf için de yapacağım. Onu nasıl yapacağımı da hemen göstereyim.